Günaydın. Biz uyandık. Mavişimiz bizi gene erkenden kaldırdı. Şimdi çıkmadan bir odamızı göstereyim istedim. Gösterelim mi beraber? Gel, gel. Burası direkt kapıdan girdikten sonra hemen şuraya bebek arabamızı koyduk. Onun yanında bu mutfak masası var. Şurada lavabo var. Burası oturma odası ve burada
Mutfağımız.
mutfağımız var.
<laughs>
Mutfakta da gene her şey var. Mikrodalga var. İşte bardak, çanak her şey var. Ocak var. Şurada buzdolabı var. Burası da yatak odası. Şöyle de dolap var. Klimamız var. Biz burada Maviş'le yattık geceleyin. Alican da burada yattı. Burada da işte televizyon, radyo falan var. Lavaboyu da bir göstereyim, inşallah topludur. Lavabo bayağı bir küçük. Şurada da duş var. İşte bu şekilde. Yani bize yetecek kadar var. Biz beğendik.
Temiz.
Şimdi beraber çıkacağız. Hem gezmeye gideceğiz. Önce yemek, börek alacağız.
Evet, börek alacağız. Bir pekara bulup oradan da Kalemegdan'a gideriz bence.
Evet.
Orada oturup yeriz.
Olur. Çocukların arasında kaldık. Şimdi nehre karşı kahvaltımızı edeceğiz. Burada bir güzellik var. O da kahvaltısını ediyor. Dünkü gittiğimiz yerden gene börek aldık. Bir de kruvasan aldık. Onları da gösterelim birazdan. Sonra marketten de içecek aldık. Bundan sonra Kalemegdan'a gelelim. Bu da parkta nehre karşı yiyelim içelim dedik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da Kalemegdan'a gezeceğiz zaten. Börekler de böyle boyutları. Şöyle bir çikolatalı kruvasan aldık. Bir peynir patates börek aldık. Toplamda ne kadar tuttu?
500.
500 tutmuş.
Pardon. 400 400.
Şöyle bir içecek aldım ben. Limonata. Alican da şöyle bir şey aldı. İkisi de 140 kaç tuttu? 120.
140.
140 tuttu onlar da. Dün gösterdiğim AVM'nin içinde şey varmış, market varmış. İçecekleri oradan aldık. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım.
Mutlu mu oldun babacığım öyle inince?
Şu merdivenlerden indik. Burada da neler olduğu yazıyor. Şimdi gidelim bakalım.
Hello. Arkadaşlar biz biraz önce Kalemegdan Parkı'nın içerisinde Sava ile Tuna Nehri'nin kenarında kahvaltımızı ettik. Şimdi de kaleye giriyoruz. Bunun iki farklı girişi var. Biri de yukarıdan bir girişi var. Yine parkın içerisinde. Fakat biz aşağıdan giriyoruz. Şimdi direkt Victor heykelinin oraya çıkacağız. Ne oldu be?
Heykelin oraya geldik.
Gördüğünüz gibi şu an Victor Anıtı'nın önündeyiz. Bu anıt 1928 yılında Selanik cephesinin yarılmasının 10. yıl dönümü nedeniyle yapılmış. Normalde bunu şehrin daha merkezi bir yerine yapacaklarmış. Fakat çıplaklık içerdiği için yapılmamış. 14 metre bir kaide üzerinde bulunuyor. Elinde bir güvercin ve bir de asa tutuyor. Kalenin içine giriş ücretsiz. Tuna ve Sava nehirleri burada kesişiyor. Aslında kalenin içinde birçok tarihi yapı var ve rahat rahat burayı gezebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Şurayı da yanlış hatırlamıyorsam vali konağıydı burası da. Zaten evi gördüğünüz gibi Türk evlerine çok fazla benziyor. Osmanlı tarafından atanan vali veya işte kale komutanları burada kalıyorlarmış.
Türk bayrağını gördük. Hemen geldik. TİKA'nın yaptığı yerlerden biriymiş burası da.
Evet, TİKA restore etmiş burayı. Ben zaten demiştim ya sana, ben geldiğimde TİKA bir yerlere restore ediyordu diye zamanında 2016 yılında.
Evet.
Burası
Hadi gezmeye devam edelim. Burası da Sokollu Mehmet Paşa Çeşmesi'ymiş.
Defterdar kapısından manzara bu şekilde.
Şimdi silahların olduğu yere giriyoruz. Şimdi artık uykusu geldi. Kıyamam. Gözler zaten yarı kapalı gibi. Havada çok sıcak olduğu için iyice mayıştı.
Evet.
Kapıya bak ne kadar güzel.
İstanbul kapısı.
Aa, evet. İstanbul Gate. Dino Park'mış.
İndirelim mi abi oraya?
He?
İndirelim mi abi oraya?
Yok canım, artık gidelim yavaştan. Çok uykusu geldi çünkü. Hava çok sıcak olduğu için bizi de çarptı. Bir de alerjimiz de var. Alican'ın da benim de. Yamulduk gerçekten. Burunlarımız tıkandı falan. Gidelim bize dinlenelim, birazcık uyuyalım. Kalkınca tekrar gezmeye başlarız.
Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Yeah, thank you so much.
Selam.
Merhabalar.
<laughs> Maviş'le beraber biz de uyuduk. Sonra Maviş kalkınca da kalktık hep beraber. Sonra da hazırlandık. Dışarı çıktık.
Mavi.
Aziz Sava Katedrali'ne geldik. O da evimizden yaklaşık 25 dakika sürüyor. Şimdi geldik, önündeyiz. Size manzarasını göstereyim. Bir anlat bakalım burası neymiş?
Aziz Sava Katedrali, yani teknik açıdan da bir kilise fakat büyüklüğünden dolayı katedral diyorlarmış. 1935 yılında yapımına başlanan bir yer. Tamamlanamıyor. Hem siyasi sebepler hem de savaşlar sebebiyle bir türlü yapımı tamamlanmamış. Burası Osmanlı tarafından, Türkler tarafından Aziz Sava'nın kutsal emanetlerinin yakıldığı yer olarak düşünülüyor. O yüzden buraya yapılmış. Yaklaşık 10.000 kişi kapasitesi varmış. Aziz Sava da Sırp Ortodoks Kilisesi'nin kurucusu olarak düşünülüyor. Yani Sırp Ortodoks Kilisesi'nin kurucusu, o yüzden çok önemli. Mavi almaya gitmem lazım. Babacığım.
Aldı geldi Mavişi. Yakalandın.
Şimdi hala görüyorsunuz, daha hala etrafında yapılmakta olan şeyler var. 1935 yılından beri burası tamamlanamamış. İçerideki mozaiklerin bitmesi bekleniyordu en son 2019'da. Fakat hala bitmemiş. Bu şekilde devam ediyor. Hani birazcık da artık belli sebeplerden dolayı yapmıyorlar bence. La Sagrada Familia gibi. Ama onu tamamlayacaklar.
Allah kabul etsin. Bağışımızı yaptık. Burası da Allah'ın evi.
Hepsi öyle.
Her yer Allah'ın evi.
Şimdi gidip dışarıda şurada kapının önünde yapmak için yerler var. Orada koyacağız.
Diler milek diyeceğiz. Meryem Ana'da da yapmıştım ben.
Ben de yapmıştım Meryem Ana'da.
Hı. Meryem Ana'da ama şey vardı mesela. Aşk, yani atıyorum sağlık, para, mutluluk tarzı yerler vardı. Oraya dilek bağlıyorsun ona göre.
Onu ben bilmiyorum. Ben mum yakıp koyduğumu hatırlıyorum. Market alışveriş fişimiz.
Şunu, şu kolayı, 200 gram fıstığı ve şu deneyeceğimiz, sonrasında deneyeceğimiz böyle marş, yani halleyimsi bir şey ama içi şeyliymiş.
Evet, Halle'ye benziyor. Portakal.
Portakallı ve çikolatalı. 358 dinar, Sırp dinarı vermişiz.
3.
Burada en pahalı olan bu. Fıstık.
Manzaramız da bu. Ne kadar güzel. Şimdi 20 dakika yürüyeceğiz de onun öncesinde bir enerji depolaması yapıyoruz. Mavi de kendine yapıyor. O oturduğu yerden yiyor kuzum benim. Bir de böyle uzaktan görünüşüne bakalım. Sıcak ki şu an buradan serinliyoruz. Bir de rotamıza bakacağız.
Sonra devam edeceğiz. Geç sen geç.
Annem. <laughs> Nasıl sıkı sıkı tutunuyor. Dur dur bakalım.
Mavi. Gelecek mi?
Alkış, evet. Taş meydana da geldik. Maviş burada parkta oynadı. Şimdi Taş meydanda katedral var. Ona bakıp ondan sonra yavaştan geçeceğiz.
Ne kadar güzel burası da, kocaman. Ama burası da parkın içinde olduğu için ve yeşillik olduğu için yine bizi bitirdi.
Şu.
Apşu. Burada herkeste köpekler var.
Ha, gece. Geceye bu.
Ve hepsi cins. Hiç görmediğim köpekleri gördüm burada gerçekten. Arkanda köpek. <laughs> Burada tramvay durağı herhalde buradan kalkıyor. Şimdi yemek yemeye bir yere gideceğiz. Bakalım nereye gideceğimize karar vermeye çalışıyoruz biz de. Taş meydandan çıktık. Yemek yiyeceğimiz yere gidiyoruz. O da Knez Mihailova'da. Şimdi de parlamento binasının önünden geçiyoruz.
Sırbistan bizden daha eski bir ülke. Yani şöyle binaları eski, insanları daha fakir, birazcık daha fiyatlar Türkiye'ye göre bence hala hazırda hala pahalı. Tabii bunda biz para birimimizin değer kaybetmesinin de çok büyük etkisi var.
Önceden anlatanlar işte okuduğumuz bloglarda hep ne kadar ucuz olduğundan bahsediyorlardı ki artık paramız değersizleştiği için gerçekten fiyatları bizden bir tık bile pahalanmaya başlamış.
Evet. Aynen öyle. Fakat yine de insanların Avrupa'yı havasını anlayabiliyorsunuz. Yani insanlar parklarda oturup fıstık yerken bira içebiliyorlar ve kimse birbirini rahatsız etmiyor. Bu çok önemli bir şey aslında. Yani biraz önce Aziz Sava Katedrali'nin bahçesinde adam bira içiyordu. Yani ve çok rahat bir şekilde birasını içiyordu.
Evet.
Kimseye de laf etmiyordu. Heh.
Şimdi buranın hamburgeriyle ünlü bir yerine geldik. Şurasıymış. Baktık en çok puan alan yerlerden biri. Hemen geldik denemeye. Bak nasıldı?
Fena değil de. Yani hani ama çok çok iyi diyemem.
Daha güzellerini yemiştim.
Tabii tabii. Ama bu bölgeye gelirseniz yani hamburger seviyorsanız gelip yiyebilirsiniz. Açıkçası kötü diyebileceğim bir şey yok. Bir tek patatesi yanında ayrıca söylemeniz gerekiyor.
Evet, ona ayrı para veriliyor.
Aynen öyle. Ama onun dışında yani Knez Mihailova'da olup da fiyatları bundan çok çok daha yüksek olan yerler var. Bence burası uygundu. Böyle hem
Misafirimiz var. Mavinin muzunu yiyor. Mavinin muzunu yiyor. <laughs>
al baba.
Maviş muzun gitti annem.
Kıyamam sana. Yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Mavi de bir yürüyor, bir oturuyor, bir şeyler yapıyor. Vakit geçiriyor kendi kendine yavrum, ne yapsın? Şimdi eve gideceğiz ve yatacağız.